Merhaba arkadaşlar. Bugün kar yağıyor. Şimdi size o karı gösteriyorum. Yerler doldu. Yerler fena doldu. 100.000 like gelir. Lütfen atın ya. Gelmiyor ama. Lütfen atın. Ve karı izlemeye devam edelim. Bakın. Bu kar 14 Şubat'ta başladı. Ve kar erimez ya. Kar erimez. Birazdan video çekeceğim. Bu birinci videodu. Birazdan da çekeceğim. Şurada otobüs geçiyor ama üstü bembeyaz. Çünkü bu kar yağışı valla Mart'a kadar devam eder. 1 Mart'a kadar. 31 Mart'a kadar devam eder. Kanalım bu kadardı. Bu video yani 100.000 like yedi. Yine söyleyeyim. Görüşürüz. Abone olup linki de atmayı unutmayın ve yorum yapmayı da unutmayın ve katılabilirsiniz, aşağıya koydum. Görüşürüz.